Biraz evvel de size soru başlıklarını iletmiştim. Gelen çok soru var çünkü bu hususta nazarla ilgili. Onlardan birisini Arslan Bey sormuş. Diyor ki iyi yayınlar. Nazarla ilgili çok net sorularım olacak. Nazar nasıl değer? Nazarı değen insanların belli özellikleri var mıdır? Örneğin gök gözlü ya da siyah gözlü gibi. Hani öyle derler ya, gök gözlü insanların nazarı değer diye. Bir de nazarın belirtileri var mı? Yani nazara uğrayan insan hangi belirtiler olursa kendisinde ha ben nazara uğradım der diye soruyor. Bu hususta neler söylersiniz hocam? Bir de nazarla ilgili tabii ki dua tavsiyesi rica ediyorlar sizden. Buyurun hocam.
Efendim, bir kısım hasetçi, fesatçı insanların gözlerinden çıkan manevi mermi karşı taraftaki kişiyi korumasız bulursa ama malında ama canında bir zarara sebep olabiliyor. Peki bunun için ben ne yapmalıyım? Diyelim ki benim böyle bir özelliğim, bir hasletim var. Baktığımı yıkıyorum. Peki nasıl olmalı? Ben ne yapmalıyım? Maşallah, barekallah, el mülkü lillah demeliyim. Ne demek bu sözler? Maşallah. Allah'ın dilediği şey. Barekallah. Allah mübarek etsin. El mülkü lillah. Mülk Allah'ındır. Ben niye bunu gözümde büyütüyorum demeliyim. Ve o zaman bu merminin etkisi gidiyor. Karşı taraf nasıl korunmalıdır? Karşı taraf sadakaları olmalı. Es-sadakatu teruddül bela. Sadaka belayı def eder. Ayrıca duası olmalı. Hangi duaları? Kul a'uzu bi rabbil felak, kul a'uzu bi rabbin nas. O surelerin adı nedir? Muavvizeteyn. Allah'a sığındıran, yani korunmamıza sebep olan sureler. Ayrıca Peygamberimiz Efendimiz şu duayı da okurdu. Eûzü bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lâmme. Ya Rabbi, şeytandan, her türlü zehirli haşeratın şerrinden ve kem gözlerin şerrinden tam olan kelimelerine, kudretine sığınırım Allah'ım. Demek şeytandan, zehirli haşerattan ve her türlü kem gözlerin şerrinden Allah'ım senin himayene sığınırım. Peygamberimiz Efendimiz bu duayı okurmuş. Biz de bu duayı okumalıyız.
Evet efendim, yani mavi gözlü olanın mı, siyah göz, hayır, bunlar önemli değil. Bu kendi kendine halkımız nasılsa böyle bir yorum yapmış. Öyle değildir. Yani mavi gözlüdür de ondan gözü değdi, siyah gözlüdür de ondan gözü değdi. Öyle değil. Hasedime, hırsıma mani olmalıyım. Yani bir türlü karşı taraftaki adamdaki bu şeyleri normal göremiyor. Rabbimin verdiği şey ya. Ne gözümde büyütüyorum. Allah imtihan için vermiştir. Dilediğine verir. Kulillahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Allah mülkün sahibidir. Dilediğine verir, dilediğinden alır. Dilediğini aziz, dilediğini zelil eder. Ayetinde de durumu gösteriyor Rabbimiz. Evet efendim. Başka bu konuda neler söylenmeli? Evet efendim.
Hocam şunu sorayım, şunu sorayım hocam ben, müsaade buyursanız.
Ama peki boncuk
Hocam şunu sorayım müsaade buyursanız, nazarla ilgili olarak izleyicimiz zaten ilk soru olarak onu sormuş.
tabii
Yani nazarın belirtilerini sormuş. Şimdi bazı insanlar işte muhabbet ederken derler ya çok esnemeye başladım, çok esniyorum. Acaba birisinin nazarı mı değdi, üzerimde nazar mı var? Nazarın buna benzer belirtileri var mıdır?
yok
Yani ne bileyim baş ağrısı gibi, çok esnemek gibi, göz yaşarması gibi, gözyaşı akması gibi belirtileri var mıdır nazarın?
efendim hulasa karşı tarafta bir zarara sebebiyet verebiliyor. Ama malında, ama canında. Mesela ben bir arkadaşımdan şunu dinledim. Birisi geldi diyor, illa av köpeğim vardı diyor, illa av köpeğini göreceğim. Hadi gidelim de gösterelim. Hayvanı yuvasından çıkardım. Bir baktı diyor, hayvan köpek affedersin şöyle bir genleşti, küt diye düştü ve öldü diyor.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
<laughs> Yani böyle hakikaten isabeti ayın, o zaman biz kendimizi korumaya almalıyız.
Hı hı.
Korumaya nasıl alırız? Efendimizin öğrettiği dua ile alırız. Sadakalarla alırız. Kur'an'da bakın şu ayet de nazar ayeti diye bilinir. Ve in yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ sem'u zikr.
Ey peygamber, az kalsın gözleriyle seni yıkacaktılar. Niye? Peygamberimizin, her peygamberin zamanında bir şey ileri gitmiş. İsa aleyhisselam zamanında tıp ileri gitmiş. Musa peygamber zamanında sihirbazlık ileri gitmiş. Peygamberimizin zamanında da güzel söz söyleme işi çok ileri gitmiş. Peygamberimiz Efendimizin konuşmalarını dinleyince mübarek dişlerinin arasından nur fışkırıyor. Ezberlemek isteyen ezberleyebiliyor. Ya ne kadar güzel ya, ne kadar etkileyici diyorlar. Az kalsın gözleriyle seni yıkacaktılar ayeti kerime böyle ifade ediyor. Peki boncuk kullanalım mı? Hayır, boncuktan filan fayda beklemeyelim. Yani bakın, belki aksesuar olarak kullanabiliriz ama göz değmesinden korusun amaçlı kullanmamalıyız. Kullanırsak ne olur? Yine Peygamberimizin ifadesiyle şirk olur. Yardımı Allah'tan bekleriz. Yoksa cıncıktan, boncuktan beklemeyiz. Kurşun döktürelim mi? Hayır, o da hurafedir. Kurşun dökmeden filan nazardan korunma diye bir şey olmaz. Nazardan korunabilmek için sadakalarım olmalı, duam olmalı, Rabbimin himayesine kendimi emanet etmeliyim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.